Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, sizinle bir transfer videosu yapalım PES iki bin on dokuzda Analig'de. E, şöyle ki son maçımızda, e, daha doğrusu ilk maçımızda River Plate'i iki sıfır mağlup etmiştik e, Asya Kupası'nda. Şimdi ise takım biraz güçlendirmek lazım, takviye lazım. E, PES iki bin on dokuzda önceki, daha önceki, tabii on yedide falan da bu şekildeydi ama mesela iki bin on üçe göre farklı olan şeyler var. E, transfer bütçesi ayrı, maaş bütçesi ayrı arkadaşlar. E, bu ikisine dikkat etmek lazım. Yani kulüplere ödeyeceğimiz, e, ücretler transfer bütçesinin, bütçesinden oluyor. E, fakat oyuncuya vereceğimiz para maaş bütçesinden oluyor. Buna göre bir hesaplama yapmamız lazım. İkisini de düşünmemiz ve denge kurmamız lazım. Burada da ondan bahsediyor. Evet, şimdi şöyle bir genç takıma gidelim bakalım. E, bu oyuncular arasında gayet böyle yeterli, e, kaliteli oyuncular var mı? E, buna bakalım. Varsa bunları kadroya katmak tabii ki daha kolay oluyor. Fakat gördüğünüz gibi, e, transfer bütçemiz üç nokta iki milyon euro. Maaş bütçemiz ise beş yüz seksen bin euro. Gerçekten, e, çok az. Fakat şöyle oyuncuların özelliklerine bir bakmak lazım. Tabii böyle bir kaleciyi tercih etmeyiz. Kaleciliği elli sekiz. E, burada parlayan bazı yıldızlar oluyor arkadaşlar. Bizim onların peşine düşmemiz lazım. E, maaşları yüksek bile olsa, e, diğerlerine göre onları tercih etmemiz takımın takımda da gelişmesi ve daha sonra transfer yapması, aynı zamanda takıma da gol ve asist katkısı yapması açısından önemli. E, şöyle baktığımız zaman stoperler arasında yani ben koşmayan adamı kadroya almıyorum. Mesela bu adam benim takımıma asla giremez. Ama bu adamın biraz şansı var. Fakat tabii ki daha iyileri vardır. Şöyle bir dolaşalım. Bakın mesela bunda hız var, e, dayanıklılığı var. Fakat, e, çok da şu an elzem değil. Daha iyileri çıkabilir. E, Silezacek, Silezacek de çok şey değil. Bir yere Harrington. Mesela bakın Harrington biraz daha, e, iyi bir profil. Gerçi bu da yirmi yaşındaymış. E, fakat alınabilir. Olikainen var. Olikainen'e bakıyorum. Evet. Yani savunma becerisinin iyi olmasının zaten bir önemi yok. Çünkü sol kanat oyuncusu. Ee, böyle baktığım zaman ortalama bir hıza sahip. Şut gücü falan pek iyi değil ama, ama bu da yirmi yaşındaymış. Girus'ta bakalım. Eh, yani idare eder cinsinden, e, adamlar. Evet, devam ediyorum. Hibbert. Yok. E, Mogric.
Mesela Russo biraz daha santrafor olarak düşünülebilir. E, o mevki için alınabilir bir oyuncu ama çok da böyle içimi açan bir oyuncu olmadı henüz. E, McDowell mesela altmış altılık bir adam sağ bek için. E, farklı bölgelerde oynuyor mu diye de şöyle bir bakalım. Sadece sağ bek ve daha düşük bir performansla sağ kanatta oynuyormuş. Gördüğünüz gibi A takımı alırsam iki yüz bin lira maaş vereceğim. Bence değmez yani. Ee, ama evet işte gördüğünüz gibi sol bekte Teixeira'yı aslında tercih edebiliriz. Çünkü iyi koşuyor, dayanıklılığı var ve özelliklerin çoğu altmış. Bunlar e, geliştikçe yetmişe doğru gelecek ve genel derecesi de yükselecek. Ve henüz on altı yaşında arkadaşlar. Bu e, önemli. Teixeira'yı gözüme kestirdim. A takım maaşı yüz altmış beş binmiş Portekizli oyuncunun. E, sol ayaklı, sol bekte oynuyor. Diğer pozisyonlarda da oynadığı yerler var ama tabii en önemli mevkisi sol bek. Ve gelişimi de gayet iyi yani grafik açısından. Teixeira'yı bir düşünelim. Devamında e, defansif orta sahada yok. Bloomfield, Ben Andrushko, hayır. Dowell, Arbu-, Arbutina yok. Yani bunlar da çok iyi değil. Gördüğünüz gibi özellikleri gerçekten kötü. Ee, Winner Santrafor'da mesela fena değil ama yani, e, çok da böyle almasanız da sıkıntı değil. Ama mesela dalan şut özelliği varmış. Bu güzel. E, gelişimi de iyi. Yani düşünülebilir. Winner düşünülebilir. Ama şu an bir aciliyeti yok. Forvetlerimiz zaten ondan daha iyi kapasitede. Yani bu otuz iki oyuncudan ben şu an mesela, e, yukarılara gittim ama Teixeira'ya karar verdim. Onunla anlaşıyorum. yüz altmış beş bin lira gördüğünüz gibi maaş bütçesinden gidiyor. Evet, genç takımdan bir oyuncu aldık arkadaşlar. Esas mesele aslında gelişmiş, e, aramada. Mesela ben gelişmiş aramada takımın gol yollarında daha etkili olması için özellikle santrafora öncelik veririm. Stoperi daha sonraki dönemlerde iyi bir stoper getirmeye çalışırım. Çünkü altyapıdan gelenler arasında da gerçekten, e, iyi stoperler oluyor. Şimdi dediğim gibi santrafor arayacağız. Yani G F de olabilir. G F, S F zaten siz bir tanesini bile yazsanız benzer pozisyonlarda kanat falan bütün oyuncular çıkıyor yani. Boy değil yaş olarak bakarsak ben yaşı şöyle otuzla sınırlandırayım. Yani otuz yaşında ama iyi bir forveti eğer maaş bütçemize uyuyorsa alabiliyorsak alalım yani diyebilirim. Ee, oyuncu maaşları evet. Tabi buradaki ayarlamayı maalesef şu an, e, maaş bütçemiz çok düşük olduğu için benim de epey düşük ayarlamam gerekiyor. Mesela, e, Yani beş yüz bin olsa alamayacağım. O yüzden dört yüz bin. Hatta aynen dört yüz binde kalsın. dört yüz bine kadar bir oyuncu var mı acaba? Evet. İlginç adamlar çıkıyor. yirmi bir yaşında altmış üç, bir seksen üç İngiltere'de oynuyor. Hızı fena değil. Dayanıklılığı var. Sol ayaklı bir forvet. Eğer mesela arkadaşlar hani bu kalsın sonra bir bakayım diyorsanız üstüne tıklıyorsunuz. Ee, yani kiralık görüşme yaparsanız tabii sadece kulübe para ödüyorsunuz. O açıdan da güzel. Fakat listelenen oyunculara kaydet deyip daha sonra listelenen oyuncuları göstereceğim. Oradan bunları tekrar bakabiliyorsunuz. Yani her seferinde bu aramayı yapmanıza gerek kalmıyor aslında. Mesela Healy altmış beş oynuyormuş yirmi dört yaşında. Yani diğer adamlar çok da farklı değil. E, Roberts, ha tabii burada şu var. E, bu arkadaşlar isimlerin yanlarında olan bu beşli kutucuklar imzalama ihtimalini gösteriyor. Bunların imzalama ihtimali yok şu an. O yüzden boşu boşuna bunlara bakmaya da gerek yok. E, hatta şöyle bir örnek göstereyim. Mesela sadece bir tık Jakupovic diyelim almaya kalkıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı alt tarafta işte görüşmeler zor geçer. Epey bir para vermemiz lazım cinsinden e, şeyler çıkıyor. O yüzden böyle oyuncuları almak zor. Biz imzalama ihtimali yüksek olan oyunculara gideceğiz. Mesela Bobby Con biraz daha gelme ihtimali yüksek. E, şöyle de göstereyim. Bakın hemen yüzde elli altmışlara çıktı. İki tık olduğu için. Fakat bu oyuncuyu da tabii ben tercih etmeyeceğim. E, Van Migen var. Bu da yirmi dokuz yaşında ama altmış dokuz oynuyor. Oo, güzel. Hızı güzel. Şutu var. Dayanıklılığı var. Sol ayaklı. Evet, hızlanan mermi özelliğinde. Dümdüz bir adam. Yani çizgisini hiç bozmamış gördüğünüz gibi. Ee, sol açıkta Van Migen düşünülebilir. Şimdilik listelenen oyunculara eklediğim. Ee, sonrasında Boss, yani O O S diyor da tabii ki e, demek ki gördüğünüz gibi bakın dört bölgede full oynayabiliyor. Yani göbek, sol kanat, sağ kanat, ofansif orta saha hepsinde oynayabiliyor. Ama çok da içime sinen biri değil. Van der Hulk, bana hız lazım arkadaşlar. Hız yoksa almıyorum ben. Böyle bir anlayışım var. Dobos, Dalma, e, Kada. Evet, bunlar da çok hoşuma gitmedi. Oo, Dalcio çok hızlı bir adam. İşte bakın böyle olduğu zaman bir de yirmi iki yaşında bunları değerlendirmek lazım. Ve altmış altı sağ kanat, sağ açık ve santraforda full özellikle oynayabiliyor. Ee, gerçekten önemli. Acaba gelir mi bize?
Evet, bakıyorum. E, transfer ücreti. Mesela burada transfer ücretimde arttırım yapıyorum arkadaşlar. E, başarı şansı yüksek diyor. Burada başka kulübe satma opsiyonunu da eğer açarsanız e, şöyle mesela işte yüzde yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli hala şey de olmadı. E, evet. <laughs> Yani bu şartlar sorun olmaz demesi için uğraştım ama maalesef başarı şansı yüksekte kaldı. O zaman mesela şöyle yüzde yirmi beşte veya yüzde otuzda diyelim. Garanti olsun biraz bırakalım. Oyuncu maaşlarına gelirsek yüzde kırk dokuz olmaz tabii ki. Ne yapmamız lazım? E, fulllediğimiz zaman bu sefer yine yüzde altmış birde kaldı. Peki hocam ne yapacağız? Hemen serbest kalma ücretine dokunuverin. Ama bir tık daha dokunursanız bakın düşüyor. Tek tıkta kalması lazım. Daha sonra da biraz işte gol bonusu verelim arkadaşa. Galibiyet bonusu verelim. Bakın başarı şansı çok yükseğe geçti. E, oynadığı maç bonusundan ziyade gol bonusunu ve maç galibiyet bonusunu arttıralım. Şöyle yetmiş dört, yani bunu da seksenlere getirsek e, gelmesi garanti olur. O açıdan uğraşıyorum ama tamam, oynadığı maç bonusu da olsun hadi. Bir gol bonusu, bir galibiyet bonusu daha verelim. Tabii bayağı bir bonus oldu ama artık istiyorsak katlanacağız. Yani bizim de kupalar kazanıp bu açığı telafi etmemiz lazım. Tamam diyorum, görüşmeleri başlatıyorum. Evet. Mesela Dacio önemli bir transfer olabilir. N G var mesela. Yine e, iki çizgili. Mateus Indio var. E, Mama Balde var. Etkili bir sağ beke benziyor. E, gerçekten her şey yerinde ama transfer edelim desek gördüğünüz gibi e, ikinci bir iki yüz üç yüz binlik maaşı ödeyemeyeceğim için olmuyor. Edson Farias e, mesela fena değil gibi gözüküyor ama bunda da tabii muhtemelen e, almak, almak çok zor değil gibi fakat ne kadar etkili olur bilmiyorum. Valencia var. Aucheria var. O Aucheria da fena değilmiş. Peki bize gelir mi? Sol açıkta oynuyor. Şöyle bakalım. Hmm, bakın gördüğünüz gibi bir buçuk iki milyonlara geldi. Ee, almaya kalkarsak evet. Peki opsiyonla arttırsak şöyle elli yapsak mesela. Maaş olarak da İşte yani şöyle oluyor. Şimdi bu oyuncuyu da bu şekilde almaya kalkarsam zaten dört yüz on beş bin var. E, almam mümkün gözükmüyor yani. Ne yaparız o zaman? Bu oyuncuyu da e, kiralık talep ederiz. Kiralık talep ettiğimizde gördüğünüz gibi sadece kulüple muhatap oluyoruz. O yüzden de kulübüne işte dört yüz elli iki bin lira mesela teklif edelim. Bu oyuncuyu da kiralayalım. Yani başlangıç seviyesi için kiralamak çok e, makul, mantıklı bir hareket. Çünkü bize hızlı e, oyuncular lazım. E, bu hızlı oyuncularla bizim hedefimize ulaşmamız lazım. Mesela sağ açık için de şimdi sol kanada Aucheria'yı, e, santrafora diğer e, adamı Galeno'yu da sağ açığa alabiliriz. Onu da kiralık talep edelim. Gördüğünüz gibi gayet gelme ihtimali yüksek. Evet. Bir görüşmeyi daha başlatmış olduk. Gabriel Zinho, Ronan varmış. bir doksan beş. Hey maşallah. Yani Ronan epey e, sağlam görünüyor. Ama e, almak çok kolay olmaz gibi. Şimdilik üç kişiye e, teklif gönderdik. İkisi kiralık, biri satın alma şeklinde. Evet. Önce biz maçımızı yapacağız. Ondan sonra transferlerle alakalı e, durumlar ne olmuş onlara bakacağız inşallah. Evet, şimdilik bu transferle alakalı videoyu burada noktalayayım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.